Değerli izleyicilerimiz, sinirlendiğim zaman alırım elime bir tesbih. Ya sabır, ya sabır, ya sabır diye çekerim. Gördüğünüz gibi şahsımı da elime şöyle bir tesbih verdiler. Ankara'dayız. Hacı Bayram'ın eteklerinde dolaşmaya devam ediyoruz. Bir tesbih dükkanına girdik. Çok değerli bir tesbih. Yaklaşık iki buçuk kilo ağırlığı var. Öncelikle memleket nere Hacı abi?
Çankırı Yapraklı.
Sizin efendim?
Yozgat, Yozgat.
Yozgat. Evet abi, tesbih çekeriz değil mi?
Abi hem de nasıl çekiyor?
Kaç yıldır çekeriz tesbih abi?
altmış yıldır çekiyor. elli, elli yıldır çekiyor en azından.
altmış yıl. elli yıldır çekiyorsun abi.
Evet.
Ne çekiyorsun tesbihine abi?
Abi oltu çekiyor.
He?
Oltu.
Abi te- ben tesbih markasını sormadım. Benim Yozgat'ta abim. Yaş kaç?
Yaş altmış iki.
altmış iki. E, altmış yıldır tesbih çekiyorsun.
Evet.
iki yaşında aldın tesbih eline.
Yok. Ya elli yıldır diyorum, altmış iki.
elli yıldır.
elli yıldır dedim yani.
on iki yaşında tesbih aldın eline.
Evet.
Senin eline tesbihi niye aldın bir söyle bakayım.
Hoşuma gidiyor.
otuz üçlü mü doksan dokuzlu mu aldın?
Çektiğin otuz üç.
otuz üçlü.
otuz üç.
Çek bakayım nasıl çekiyorsun hacı abi. Tesbih. Senin tesbih çek.
Ben şöyle çekiyorum ha. Sübhanallah, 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 Sübhanallah diyorum ha.
E peki elli yıldır Sübhanallah mı diyorsun?
Sübhanallah, Sübhanallah. Bilsin, evet. Bilsin Allah.
Ya on üç yaşındayken de mi Sübhanallah çekiyorsun?
Evet, evet. Abdestimi, namazımı bir vakitime koymam.
on iki yaşından beri.
on iki yaşında başladım ben yani.
Kaza namazın yok.
Yok, hayır. Kaza namazım yok.
Seni ben öperim.
Kaza namazım yok çok şükür.
Öperim, alnından öperim.
Kaza namazım yok çok şükür.
Alnından öperim. Sübhanallah, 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 elhamdülillah, elhamdülillah. Evet. Bir de şununla bir Sübhanallah çeker misin? İkisinin arasındaki farkı görelim. İkisiyle aynı anda çek. Aynı anda çek abi. O mu kolay, bu mu kolay bakalım. Bir Sübhanallah çek bakalım.
Şöyle çektiğin zaman Sübhanallah, Sübhanallah, Sübhanallah.
Bir dakika, şey ettiği zaman nasıl şey ettiği zaman? Ne oldu? Neyse bunu sen ona çekemeyeceksin.
<laughs> O biraz ağır geliyor.
Çek bakalım. Ya ağır ya.
<laughs> Evet, evet.
Senin kilon kadar var o iki buçuk kilo. Çek bakalım ya abi.
Abi mesela şöyle.
Ha onu öyle çekeceğim ben.
Sübhanallah, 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 Sübhanallah.
Değiştir.
Değiştiririm.
Tesbih değil abi.
Heh, heh, heh.
Elhamdülillah geçelim.
Birsin Allah Ekber, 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 birsin.
Değiştirelim abi.
Çok şükür elhamdülillah, çok şükür elhamdülillah, çok şükür elhamdülillah, çok şükür elhamdülillah.
Hacı abi sen kaç yıldır tesbih çekiyorsun?
otuz yıldır çekeriz işte.
otuz yıldır çekersin. Tesbihi nereden aldın?
Tesbih ha buralardan aldım bir dükkandan.
Ha buralardan tüket. Tesbihsiz yapamam diyorsun. Ararım diyorsun.
Bulunur yani devam.
Devamlı bulunur. Niye doksan dokuzluk değil de otuz üçlük?
O da var, o da var. İkisi de var.
O da var, o da var. Ne çekiyorsun bununla? Bir çek bakalım hacı abi şöyle. Bismillahirrahmanirrahim.
Boş.
Nur yüzlü abim benim.
Bu boş iş abi işte elimizde oynuyor şöyle ileri geri.
He? Ama camiye gittin mi de herhalde?
E, camide, cami tesbihi o.
Camide, cami.
Subhanallah, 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 Subhanallah.
Subhanallah.
Değiştirelim.
Elhamdülillah, elhamdülillah, elhamdülillah. Elhamdülillah, elhamdülillah, elhamdülillah.
Hacı abi çok doğalsın.
Sağ ol.
Çok natürelsin.
Allah razı olsun.
Az konuşuyorsun, öz konuşuyorsun.
Aynen, aynen öyle.
Gözlerin avantajını hiç kullandın mı?
Yok.
Nasıl yok?
Kullanmışım. <laughs>
Abi bu gözlere, bu gözler abi yetmiş beş yaşında olup böyle.
Gözlere yansıyan çok da bende o iş yok ya.
Oo. Yozgat'ta abime çok teşekkür ediyoruz.
Ben de teşekkür ederim.
Çankırı Yapraklılı abime çok teşekkür ediyoruz. Allah nice uzun ömürler versin.
Ben de teşekkür ettim. Amin. Cümlesini size de versin size.
Amin.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.